Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Umarım herkes iyidir. Ee, yeni bir modele geçiyoruz. Farklı bir model olacak. Bu sefer kendimi örüyorum. Ee, şu artık e, eskimeye başladı şu ikili. Aslında kullanmaya devam ederim diye düşünüyorum ama e, şu klipsi kullanmak istiyorum açıkçası. Ne bu klips? Hemen onu göstereyim size. üç farklı modu var. E, bir tane de burada neyi var? E, düdüğü var. Düdüğü gerçekten güçlü. Duyduğunuz gibi. üç tane dediğim gibi ışığı var. Bayağı güçlü bir ışık bu arada bu. Ee, bir tane ultraviyolet ışım var. Bir tane de neyimiz var? Şöyle lazerimiz var. Bunların hepsi bir bilekliğin içerisinde düşünün. Ee, bunun dezavantajı, bu klipsin dezavantajı şu: bayağı büyük. Yani gördüğünüz gibi bileğimin tamamen hepsini alıyor aslında. Gerçi şu anda kullandığımla eşdeğer denilebilir. Sadece bir santim bir fark var aralarında. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Ee, Game of Thrones dizisini bilirsiniz. Ee, izleyenleriniz vardır belki. Normalde renkler biraz daha kemik yapısına benzer renkler olması gerekiyor. Ama dediğim gibi ben kendim örüyorum. Bu yüzden yine bir turunculuk olacak. Bu model için ne kadar ip gerekecek hemen onu söyleyeyim size. Ee, toplamda şöyle baktığınızda az görünmesini istediğimiz rengin, ben şu anda turuncunun az görünmesini istiyorum. iki buçuk metre turuncu. Yaklaşık iki doksan üç metrede e, ne yapıyorum? Siyah alıyorum. Hadi örmeye başlayalım. Ben yine e, modelin rahat görünmesi için ne yapıyorum? Örme tahtasını kullanacağım. Size orada şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, bu modelde birazcık zorlanacağımız yerler var açıkçası. Ee, en başından başlıyor hatta bunlar. Yukarıdan içeriye şekilde gireceğiz. Klipsimizin içine. Şöyle geldik. Normalde hatırlarsanız iki ya da dört kullanıyorduk. dört tane kord oluyordu böyle iskeletin üzerinde. Şu anda biz bunda altı tane kord yapacağız. Yani şöyle yapacağız, bunu da farklı bir metotla yapacağız. Ee, hemen buradan girdik ya, diş yukarıda. Karşı tarafa da yukarıdan aşağı giriş yapıyoruz bir tarafıyla. Sonra bu ipin etrafında bir tur dönüyoruz. Şu şekilde döndük kendi içerisinde. Tekrardan ne yapıyoruz? Aşağıdan giriyoruz. Şöyle. Zaten bir göz oluştu gördüğünüz gibi. Bu gözün içerisinden de tekrardan giriş yapıyoruz. Yani ne yapmış olduk? Yine aynı görseli karşı tarafa da vermiş olduk ki aynı hatta devam etsin. Şimdi burada işte sıkıntılı noktalar başlıyor. Boy almanız çok önemli. Boyu yanlış alırsanız burada birazcık uğraştıracaktır sizi. Bu şekilde geliyoruz buraya. Burada da aynı işlemi tekrarlıyoruz açıkçası. Geldik. İç taraftan döndük. Buraya attık. Aşağıdan Yukarıya doğru bir giriş yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? dört kort oluşturabilecek hale geldik değil mi şu anda? Yine bu sefer karşı tarafa geçiyoruz. Şöyle geldik karşı tarafımıza. Karşı tarafta yine aynı şeyi yapacağız. Evet, altı tane kordumuzu oluşturduktan sonra e, yani şöyle e, isimlendirme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak isimlendireceğiz. E, ben bir dediğimde anlayacaksınız ki soldan baş, e, altı dediğimde bileceksiniz ki sağdan baş. Bütün her şey bunların üzerine dönecek. E, birazcık zor model, karışık model ama e, eminim ki kavrayabilirsiniz. E, şimdi hemen bir yerleşim yapacağız. Onu göstereyim size. bir, üç, dört ve altı numaralı ip yukarıda kalacak şekilde arkadan bir giriş yapacağız. Şöyle geldik. İpimizin tam ortası. Ne dedik? bir, üç, dört, altı yukarıda kalacak. Yani şuradan gireceğiz şu şekilde ve şu şekilde. Evet, tam ortası da burasıydı. Şöyle geldik. Evet, kamera durmuş. Neyse ki ilk düğümde fark ettim. Ee, şöyle yapıyoruz. Şimdi şunu da görmüş olun. Birazcık zor dediğim gibi. Ee, ama başaracağınıza eminim. Ee, lütfen izlerken küfür etmeyin. Çünkü <laughs> azıcık karışık gelecek. Ama çıkacak modeli belki bu renklerde değil ama gayet keyifli bir model çıkacaktır eminim. Sağ üçlüyle sol üçlü olarak düşünelim bunu şu anlık. Geldik bu üçlüyü soldan sağdan böldük. Soldan da aynı şekilde bölüyoruz. Şöyle iki tane göz oluşturduk birbirine. Geldik. Evet, şöyle. İplerin düzgünlüğüne bakıyoruz. Evet. Şimdi birazcık karışıyor. Ee, diğer rengimizi, yani arkadan tutup girdiğimiz ipi şurada baştan üç ile iki arasında giriyoruz. Buradaki ipin, yani şuradan gelen ipin altına giriyoruz. Çekiyoruz. İpin fazlalığını alın. Daha sonra altının, yani şey birin altından yukarıya doğru çıkıyoruz. Böylelikle ne yapıyoruz? Şuradaki ipi yukarıya doğru çektirmiş oluyoruz. Tamam. Aynı şeyi bu tarafta da yapacağız. Yani ne yapacağız? Hop, kameraya vurduk. Yani ne yapacağız? bir, iki, üç. üçe girdik. Şuradan şöyle geldik. Şuradaki ipi aldık. altıdan yukarı çıktık.
Şöyle. Evet. İpleri yine ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz her zamanki gibi ki düzenli şekilde gitsin. Evet, şimdi şöyle bir görüntü göreceksiniz. İki tane göz göreceksiniz. Soldan yapalım. Yukarıdan geliyorsunuz. Şu iki, bir, iki, üçten bir ile üçün üstüne çıkıp ikinin altına giriyorsunuz ve şuradaki gözden geçiyorsunuz. Şöyle de döndürüyorsunuz. Devam ediyorum. Burada da aynı şekilde bir, iki, üç, iki yukarıda kalacak şekilde geldik. Gözden çıktık. Şöyle ipimizi düzelte düzelte gidiyoruz. Evet, şimdi yavaş yavaş çekmemizi yapabiliriz. İttik, ittik. Evet. Şu düzenlemeleri mutlaka yapın. Evet, şöyle çekip çekip arada boşluk almanız gerekecek. Ama model e, en azından kendisini belli ediyor. Bu renklerle belki hoş bir model olmayacak ama dediğim gibi şu anda ben sadece bu renkleri deniyorum nasıl olacak diye. Evet, bileklik şu anda bitti. Tam olarak böyle bir şey olacak. Yani bu ne demek oluyor? Bu videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Fena durmadı. Ne diyorsunuz? Bir şuralarda bozulmalar var. O bozulmaları artık bir şekilde çözeceğiz. Bileğime de olursa tam olarak. Bunun takması biraz zor olacak klipsinden dolayı ama ilginç bir bileklik oldu. Klips çok büyük ya. Ama işlevi de çok büyük. Bilemedim o yüzden. Tatlı durdu. Bunun şarjını nasıl yapacağız onu da söyleyeyim. Şu bilekliğin şeyi var. Şurada bir şarj girişi var. U S B, standart U S B ile standart uçla giriş yapabiliyorsunuz. Powerbank olduğu sürece her türlü ışığınız yanınızda oluyor. Şöyle.
Bu da burada. O zaman görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.